Deli hallerim. Ah benim deli hallerim. Küçücük yüreğime sığdırdığım ideallerim. Derinden bir feryatla çığlık çığlığa hissedişlerim. Korkusuz, pazarlıksız fethedişlerim. Zihnimde salavatlarla tavaf ederken Kabe'yi, bir sigara dalı içimi kadar yakınken kıyametim, boynumda kılıç darbesini hissettiğim şehit Hüseyin'im, Zülkarneyn'im, bileklerime kan ile çizilen üç hilalim. Kalbimin kapısını çaldığında aklım, aklım firar eder. Anlasa ne sırlar ifşa eder. Sus dilim söyleme öyle ulu orta. Gücendirme, anlayanı var, anlamayanı var. Gözün gördüğünü yalanlar mı kalp? Bir dokunuşla nurlanır perdeler. O öyle bir perde ki bağrında ayetler gizler. El atıp baksam deme, onca evliya Allah varken. Bir nida yükselir, Allah kelam eder. Ömründe duyabileceğin en kıymetli kelamlardır işittiklerin. Zerresini konduramam üzerime. Lakin hak ettiğinden değil, rahmetinden tecelli eder. Düşünürsün şimdi, rüya içinde rüya mıydı? Ayık olmak rüyanın aslı mıydı?